Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda ne yapacağım? Isı kullanmadan çok özel bir şeyle, bunu sonra açıklayacağım tabii ki. Çok özel bir şeyle saçlarımızı kıvırcık yapacağız. Başlayalım, ben size göstereyim bakalım o özel şeyim neymiş. Geliyor. Hazır mısınız? Tadadadam! Bunlar tabii ki peçete. Kağıt havlular, kalın olanlardan. Bunları arkadaşlar kıvırcık yapmak için kullanacağım. Bunlardan ben bayağı kopartmışım. Sanırım bu kadara gerek olmayacak bütün saçım için ama siz de önlem olarak alabilirsiniz bu kadar. Ben 10 tane aldım. İlk önce kıvırcık yapmaya başlamadan önce nasıl yapacağımı anlatayım. Bir tane kağıt havlumdan alıyorum. İşte şöyle. Bunu şerit şeklinde şöyle katlayacağım. Aynen böyle. Aynen böyle. Sonra bunu saçıma getirip şöyle küçük bir tutam aldığımızda şöyle dolayacağız birbirine. Böyle böyle git. Neyse, yaparken göstereceğim. Bu da sürpriz olsun. Bu da hazır yapılmış kalsın. İlk önce saçlarımı açmak için bunu size spor çantamda ne var videomda anlatmıştım. Elidor'un saç bakım spreyi. Saçlarımı açmak için kullanacağım ilk önce. Bu yöntemi arkadaşlar ben çok seviyorum kıvırcık yaparken. İlk videomda söylemiştim. Ben aslında saçlarımı çok kıvırcık sevmiyorum. Yapay olsun istemiyorum ama bazen abarttığım günlerde, çok özel günlerde falan çok işime yarıyor. Hem de yani yapması çok zevkli. Ben çok zevk alıyorum aslında yaparken bunu. Evet, saçlarımı tarıyorum hızlı bir şekilde. Şimdi başlayalım isterseniz yapmaya. Ben bir tanesini zaten yapmıştık beraber. Şimdi buradan şöyle ilk önce altlardan başlayacağım tekrardan. Sonra bana çok zahmet oluyor. Size de öyle oluyordur diye tahmin ediyorum. Evet, yapamadım. Yaptım. Tamam. Bu tutamımı tekrardan tarayacağım.
İşte böyle. Şimdi küçük bir tutam alıyoruz. Bunu en ucuna gelecek şekilde yerleştirip kıvırmaya başlıyoruz. Tutamlarınıza göre bu peçetenin sayısını belirleyebilirsiniz. Çok küçük küçük tutamlar alırsanız peçetelerinin sayısını arttırmak zorundasınız. İşte böyle kıvırdıktan sonra ne yapıyorum? Bunu arkadaşlar düğüm atacağım. Bunu aslında böyle yapmanın nedeni, bununla yapmanın, peçeteyle yapmamın nedeni, ben bunu yaptıktan sonra gece yatıyorum, sabah kalkıyorum. Uzun bir süre geçmiş oluyor, saçlarım kıvırcık oluyor ve yatarken peçeteler yumuşak olduğu için hiç batma yapmıyor. Ben bunu gazete kağıdıyla da denedim. Bunun şeyleri de var. Kıvırcık yapmaya bir tane şey var. Kıvırcık bir şey var. Çubuğuna doluyorsunuz. Çektiğiniz zaman kıvırcık çıkıyor ama onunla da yattım. O kadar rahatsız edici ki. Gerçekten hiç hoşlanmadım. Bu benim çok kolayıma geldi. Umarım siz de beğenirsiniz sonucunu. Ona göre yaparsınız. Tekrardan peçetemi alıyorum. Şöyle şerit halinde döndüreceğim. Ve saçımı uygulayacağım. Şimdi diğer saçımı açıyorum. Ve yanlara başlayacağım. Arkadaşlar düğüm atarken bu sıktığım şeyi siz çok sıkarsanız peçete hiç affetmez. Direkt kopar, sinirinizi bozar. Ben baştan söyleyeyim, uyarayım, siz yapmayın. Burada deneyimli kişi duruyor karşınızda. Her şeyi deneyimlemiş bir insan duruyor. Peçeteyi de kopardı, saçını da kopardı gerekse. Her şeyi yaptı yani.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Sonuç böyle oluyor. Bir planım var. İşte şununla saçımı tamamen sarmak istiyorum. Umarım başaracağım.
Son hali bu şekilde. Ben yatmaya gidiyorum. Herkese iyi geceler. Sabah tekrardan videoyu çekmeye çalışacağım. Herkese günaydın arkadaşlar. Beklenen zaman geldi. Ben makyajımı yaptım, üstümü giyindim. Arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Ondan önce saçlarımı açalım. Bakalım nasıl olmuş.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go,
Şimdi arkadaşlar hepsini ellerimle açacağım. Ama öncesinde bunu ilk videomda bahsetmiştim. Avon'un Naturals diye bir ürün var. Benimki badem ve avokado özlü. Bunu hem saçlarımı yumuşatması için hem de biraz sabit tutması için kullanıyorum. Bundan biraz dediğim şöyle bir şey. Parmağımı aldıktan sonra ellerime sürüp açmaya başlıyorum.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow
İşte böyle bir görüntüye kavuşuyorsunuz. İsterseniz şekil verebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde güzel bir görüntüye kavuşabilirsiniz. Ben böyle doğal kalmasını tercih ediyorum. O kadar uğraşmışım. Kalsın, salık kalsın daha iyi. Eğer beni ve saçlarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.